Selamlar arkadaşlar. Sabah böyle Diyanet'in yine bir şeyine gıcık olmuştum. Onu çektiğim video bir şekilde taslaklardan silinmiş. Normalde böyle short videosu olarak şey yapacaktım. Tam o sırada işte sabah kalktım, pek YouTube'a falan bakmadan evden çıkmıştım. Bir YouTube'a baktım, bu sefer de Emine Erdoğan videosu var ya, o bayağı izlenmiş. Onun bildirimleri geliyor. Ya siz de ya şu Diyanet videosunu T P yapıyorsunuz ya böyle illa beni zorlayacak videoları şey yapıyorsunuz, paylaşıyorsunuz. Bilmiyorum sonumuz ne olacak. Ama dün Fatih Altaylı olayı gösterdi ki bize diyorlar ki konuşmayın. Bu yüzden de aslında ısrarla konuşmalıyız, ısrarla bir şeyleri söylemeliyiz, rahatsız olduğumuz şeylerden bahsetmeliyiz. Umarım hiçbirimizin başına bir şey gelmeden devam edebiliriz. Bu arada bugün yine refleks eylemlerden biri var. Çünkü dün yine bir kadın öldürüldü. Hani susmak istenilen şey bu ya. Ve bize şey sunulsa gerçekten bir yerde susacağız yani. En azından hani çok iyi şartlarda yaşamayacağız ama ya bari can güvenliğimiz olsun. Hani çok bir şey de beklemiyoruz. Böyle şeyler olsa işte çok büyük özgürlüklerden de bahsetmiyorum ama çocuklar e, okullarda ölmeseler, kadınlar öldürülüp üç ay sonra, beş ay sonra, bir yıl sonra o adamlar sokağa salınmasa belki yine bir nebze şey deriz ya, susalım artık. Ama bu ülkede niye susalım ki? Mesela Silivri'ye düşmemek için mi susalım? Şu an yaşadığımız şeyin oradan bir farkı var mı? Yok. Ee, bir sürü kadın yanlış adam seçmediği halde öldürüldü mesela. Ee, adam kapısının önünden geçerken sırf kadın diye öldürdü. Niye? Çünkü ceza almayacağını biliyor. Cezasızlık kültürünün bu kadar hakim olduğu bir yerde bizler cezadan korkuyoruz ve çok garip bir dönemden geçiyoruz. Ama dediğim gibi susmanın da bir çaresi yok. Yani o yüzden sık sık susmamak gerektiğini hatırlatmak lazım belki de. Bazen şey yazıyorlar işte, yurt dışında mı yaşıyorsun? Yok, yurt dışında yaşamıyorum. Ama kanal açar, açarken zaten avukatı tutmuştum. Tüm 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 bu sebeplerle susmayalım diyorum. Ee, bugünkü refleks eyleme de katılabilenler olursa saat on sekiz otuzda e, bulvarda olacak. Yani yine bir kadın e, eksildi. Daha yirmi beşinde demiştik ki bir kişi daha eksilmemek için buradayız. Ama her geçen gün yine birilerine veda ediyoruz. Çok üzücü gerçekten.